Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cetvel ile çok güzel bir örgü modeli çıkartacağım. Elimde bir adet yün ipim var. 3 milim tığ kullanacağım. Şu şekilde göstermek istiyorum ve bir adet cetvel. Toplamda 30 tane zincir çekiyoruz. Ve cetvelimi alıyorum ve şu şekilde. Şu ilmeğimi tamamen uzatıyorum. Şöyle yapmak istiyorum. Buradan geçireceğim. Şöyle. Hemen şu tarafını çevirmek istiyorum ki size daha rahat bir şekilde anlatayım. Hiçbir sıkıntı olmasını istiyorum. Şimdi bir alt zincire, yani 29.ya batacağım. Şöyle. İpimi alıyorum, buradan geçiriyorum, uzatıyorum. Uzatıp tam cetvel boyunda takacağım arkadaşlar. Şöyle hemen. Ve sıkılaştırıyorum ki eşit olsun istiyorum. Yani biri daha küçük, biri daha büyük olsun istemiyorum. Bir sonraki ilmeğimi takıyorum. Uzatıyorum, geçiriyorum. Şimdi böyle hem çekip hem de cetvele takarken açıkçası çok az da zorlanabiliyorum. Çünkü zor oluyor hem video çekip hem anlatmak. Şimdi bütün ilmeklerimi aynı şekilde sıra sonuna kadar toplayacağım. Şu şekilde toplam 30 tane ilmeğim oluştu arkadaşlar. Bu modelimiz 5 ve 5'in katları üzerine kuruluyor. 30 tane zincir mi çektik? 30 tane ilmeğimiz olacak. Bir tane eksik olmasın. Hoş görünmez. Çok güzel yelekler yapılıyor arkadaşlar. Battaniye yapabilirsiniz modelden. Öncelikle cetvelin üzerinde göstereceğim sizlere. Şöyle yakınlaştırayım. 5 tane ilmeğime taktım. Şu şekilde alıyorum. 1 ve çıkartıyorum. Şimdi toplamda 5 tane daha yapıyorum buraya. Şurayı da bırakabilirim. 2 3 4 ve 5. Bu modeli oklava ile yapanlar da var. Her çeşit, her farklı farklı yapabilirsiniz. Cetvelle de çok güzel duruyor. Şimdi 5 tane daha çıkartacağım. İsterseniz siz hepsini de çıkartabilirsiniz aynı anda ama ben sökülmesini istiyorum bu katta. 1 4, şöyle bir adet daha çıkartıyorum. 5 tane oluyor. Hemen şu şekilde takıyorum. Toplam 5 tane daha sık iğne yapıyorum. Yani aslında toplamda 30 tane daha üzerine ilmek olacak. Bu şekilde sürekli ilmek topla sık iğne yap şeklinde ilerleyeceğiz. Bu şekilde 1, 2, 3.
Bakın arkadaşlar şu şekilde. Şimdi tekrar 5 tane daha çıkartacağım ve örmeye bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Son ilmeğime kadar yapacağım. Son beşliğe geldim. Tekrar göstermek istiyorum sizlere. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın arkadaşlar hem çabuk ilerliyor hem de çok hoş duruyor. Siz isterseniz bunun uzunluğu size çok mu geldi? Ölçersiniz arkadaşlar. Kalın bir mukavva ama hani örgümüzü oradan rahat çıkartmamız lazım. Zorlanmamamız için. Şimdi son 5. sık iğneyi yaptım ya. Tekrardan uzatıyorum. Cetvelimin boyuna göre arkadaşlar. Şu şekilde. Cetvelimin boyuna göre ayarlıyorum. Örgümüz aslında ters çevirmiyoruz. Tekrardan bakın. Hiçbir şekilde ters çevirmedim. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu birinci aslında. Birinciyi taktım. Hemen buradan alıyorum ikinciyi. Sık iğnelerimin üzerinden uzatıyorum. Geçiriyorum düzgün bir şekilde. Üçüncüye geçiyorum. Hemen parmağıma doladığım için bir de anlatıyorum, kusura bakmayın. Şöyle. Hepsine tek tek geçireceğim. Yazın da güzel olur arkadaşlar. Çok fazla size dolanan bir model değil. Onun için rahat olur. Sesler için de <laughs> özür dilerim, kusura bakmayın. Şu anda ben annemdeyim. Ve üst katta tadilat olduğu için biraz ses çıkıyor. Şu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Beşer beşer, yani tekrar 30 tane ilmek toplayacağız. Aynı şekilde devam. 1. Tam ortadan geçireceğiz arkadaşlar. 2, 3, biraz kameramı ayarlamak istiyorum şöyle. 3, 4 ve 5. Tüm ilmeklerimi de çıkartacağım artık. Şu şekilde biraz sıkı yapıyorum ben. Sizler de sıkı olmasına dikkat edin. Plastik bir cetveliniz olursa elinizde çıkartmak daha rahat olur çünkü. Hemen doluyorum şu şekilde parmağıma. Artık buradakinin sökülme ihtimali yok. İlk başta parmağıma doladığım zaman ipi sökülme ihtimali vardı ama artık yok. Şöyle 5 taneyi tekrar doladım. Hemen 5 tane sık iğne. Modelim çok kolay, hiç tersine döndürmüyoruz örneğimizi. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir tane daha göstereyim. Ya da hepsini tamamlayalım beraber. 3, 4, 5. Modelim çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Zaten genelde sevdiğim örnekleri sizin için de gösteriyorum. 2, 3, 4, 5. Çok güzel Ceyizlik yelek olur arkadaşlar. Örüp satabilirsiniz. Alanları da çok fazla olur inanıyorum. Çünkü çok gösterişli. 1, 2, şöyle 3, 4 ve 5. Son 5 ilmek ve bitti. Bir sıramı daha bitirmiş oldum bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar gördüğünüz gibi arkadaşlar örgümüzün hiçbir şekilde arkasına dönmedik. Bunu da şöyle düzeltebiliriz. Şöyle. Bakın çok güzel durmuyor mu? Bakın arkasını da göstermek istiyorum. Arkası tersi belli zaten. Şu şekilde. Ön kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle size yakından göstereyim istiyorum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden ücretsiz olarak kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.